Ne yapacağımı bilmiyorum. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Zaten yapacak hiçbir şeyin yok ki. Hayır, mutlaka mutlaka yapacak bir şeyler olmalı. Her şey bu kadar çoktan geçmiş olamaz. Olmamalı. O kadar uzun süre önce her şey geçti ki. Su içen maymuna ne denir? Bilmem, maymuncuk falan mı? Hayır. Maymun denir. Su içmeyen maymun mu olur evladım? Peki bunun benim kanser olmamla ne alakası var? Bilmem. Ne demiş Ulus Baker? Anlamak sadece dünyayla kurduğumuz ilişkidir. Her şeyi anlamak zorunda değilsin. Tamam da dünyayla ilişki kurmuyorum ki, seninle ilişki kuruyorum. Senin söylediğin her şeyi anlamak zorundayım. Her şeyi sorgulamayacaksın. Bazen yapacaksın kardeşim. Bizden öncekiler, bizden öncekiler, bizden öncekiler, bizden öncekiler, bizden öncekiler, bizden öncekiler, bizden öncekiler düşündüler. Ama mesele düşünmek değildir evladım. Mesele yapmaktır.
Asıl mesele
<laughs> Unuttum, o neydi?
çakallarla dans edebilmek.
<laughs> Nasıl yani? Mesela yıllardır mesela Marksistler ne yapıyor? Şurada örgüt kuralım, burada örgüt kuralım, şu kadar insanı ikna edelim. Abi bu kadar teorik yaşanmaz. Hayat bu kadar teorik değildir. Hayatta hani teori bir yere kadar ama pratik teoriden üstündür. Ne yapacağım diye düşünmeyeceksin. Yapacaksın. <laughs> Yaparken ne yapacağını düşüneceksin. Peki bunun şu an benim kanser olmamla ne alakası var?
Yani demem o ki seni çok seviyorum.
Video açık mı şu an? <laughs> Ya dur.
Evet. Ne oldu?
Yok bir şey.
Ben demem o ki seni çok seviyorum. Hem de seni bu dünyadaki her şeyden belki de daha çok seviyorum. Bunu sana her zaman söylüyor muyum bilmiyorum ama ben seni gerçekten çok seviyorum. Ama yani kanser olmuş olman biraz üzücü bir şey ve yakın zamanda muhtemelen öleceksin. Artık bunu kabul etmen gerekiyor. Hani ölüm sonuçta. Yani hem teorik hem de pratik bir biçimde dünyanın en net gerçeği. Ne yapacağımı, ne yapabileceğimi bilmiyorum ki senin için. Şu an saçmalıyorum çünkü saçmalamak kolay geliyor ama bir noktada ciddi olmak bana ne kazandırırdı ki? Ferhat Bey, tiyatromuzu ve sanatımızı gölgelemezseniz bu aşağıda bir yer var, oraya koyuyorum, yere atmıyorum.
Bunu paylaşmazsın bunu. Ya hayır niye?
Paylaşacağım abi. Abi tiyatro, burada sanat yapıyoruz. Abi elini çeker misin oradan? Elini çeker misin oradan? Ben Hanlar Hanı, Şahlar Şah, oğlum sıksan ananı sikerler bu.
Bak sikerim. Sıksam ne olur?
Buralar kirlenir.
Tamam dur.
Tiyatro, bu salona ne kadar para ödüyoruz? Senin haberin var mı? Sen ödemiyorsun tabii. Ben Şahlar Şahı, Hanlar Hanı, 2. Abdülhamit Han. Mısır'ın ve Kıbrıs'ın ve Balkanların hünkârıyım. Ve Anadolu'nun tabii ki de. Ne yapıyorsun abi? Yok abi Ne buldun?
Bak ne buldum. Bunu yaparız bence.
Aha, değişmeyen son. Müdür. Telefonla konuşurken telefonun kablosuyla oynayarak. Evet efendim. Ben de biliyorum kitaplar yayınlanmak için yazılır da sizinki kitap değil ki. Kitap değil de ne mi? E ben size söyleyeyim. Düpedüz saçmalık bu. Milletin aklıyla alay etmişsiniz yahu. Konya yerine Kenya'ya giden bir adama anlatmak da ne? Çok mu satar? <laughs> Ya bir git işine kardeşim.
Oğlum Recep İvedik.
<laughs> Allah Allah. Bu devirde de bir akıllıya rastlanmıyor yahu.
Dur. Bu arada sen yap.
İyi günler. Yayın evi burası mı? Buyurun. Neye bakmıştınız? Yeni çok satan kitabınızın yazarı geldi.
Sesini inceltmen lazım.
Ver hele onu. Oğlum bir...
Sesini incelt. Abi yanlış yapıyorsun. O kadın yalnız.
O zil çalmış. Bu artık bir sonraki teneffüsün konusu.